Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bunu nasıl yaptığımızı tarifini söyle. Su ve sabun.
Şey, hayır, şundan yaptık. Göster Simay.
Su ve
Beyaz bir tane şey yaptık. Su yapmadık. Su az yaptık suyu.
su ve bu.
Suyu az yaptık. İki bardak su ve Roma sabun, Roma sabun, şunu kat kat kat.
Nun, iki bardak sunun ya yarısı.
Bir de suyla yap, bir de e, suyla yap öyle işte. Bakın şimdi.
Arkadaşlar
Bırak. <laughs>
her çocuk yapmalı bunu.
Evet, her çocuk yapmalı.
Anneler de yapabilir. Çocuklarına okuldan gelince gösterebilir. Evet. Bunu YouTube'da yayınlayacağım.
Lan ne yapıyorsun? La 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 ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Lan su şişti, yapma. Su şişiyor arkadaşlar. Patlatacağım ben de otururum.
Yapma Berra, hadi.
<laughs>
Hadi.
Belki böyle oldu. İçine yaptım.
Beynin kadar. Beynin kadar.
Beynimiz kadar. Batırıyorum kafamı dur. <laughs>
Kibriğimde şu an sabun var.
Aa, saçlarım.
Geri kalanı karışsın. Full karışım.
Çok güzel oldu. Hey, akıyor sudan.
Bir dahakinde havlu getirelim mi Berra, alalım mı? Yüzümüzü sileceğiz.
Havlu. Havlu.
Ben sana getiremem.
Koy oraya.
Berra.
Koy oraya, oraya koy. Silelim şu kenarlarını.
Hayır, sen silmeyeceksin. Benim havlum bu.
Kenarlarını silelim.
Kendine havlu getir. Şimdi.
Ya. Yanlış şeyler açıyorum. Ne yapacaksın? Ona kafanı mı batıracaksın? Evet. Aa! Arkadaşlar ben yapıyorum.
Ne kadar kötü bir şey oldu.
Sonra suyla yapacağız bu. Böyle
Böyle şey söylüyorlar ya.
böyle oyuncak şey yaptım ben.
Hayır. Bir şey söylüyorlar.
Oyuncaklarını topluyor musun? Bir şey söylüyorlar. Sonra
Yanlış söyle. En çok yapan böyle kafasını batırıyor. Hala. Bakın ben bir de şimdi böyle.
hayır.
Ben yapayım mı?
Hı hı.
Yeter bu kadar. Yeter. Yeter bu kadar.
İlk ben batırıyorum.
Ha. Ay yeter, bana da bırak. <laughs> Ben de şuraya batıracağım. Bir, iki, üç. Ya. Dedi.
Yeter yeter.
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Ağzına açıyorsun.
Gözüm zorunda.
Yeter ben de. Yeter bana.
Ben ben.
Hayır. Ya, haksızlık. Ben de iki kez yapacağım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Açma. <laughs> Bu sefer ben. Her köpükleri dökmeyin.
Köpük gözümde oldu. İki tane köpük dökeceksiniz. Bir ayrı bir ayrı değil mi Berra?
Evet. Yok üç tane. Dur yeter bana. Ya yeter. Ya beni. Ben de üç tane yapacağım.
<laughs> Hayır, üç tane yapmayacağım.
Ya sen üç tane yaptın ama. Yeter. Benim sıram.
Tam. Hmm.
Hı, çek.
Hayır. Ya.
Ölüyoruz arkadaşlar. Ya piç. Piç.
Hmm.
You piç.
Hmm.
Hmm. Wow.
Bir Hayır şanslıyım ya. Bir kere de babamla köpükle gidelim mi? Şey babama. Ha? Tamam.
Üstünüz ıslanmasın.
Islamıyor ne?
Berra, beni götürür müsün babamın yanına? O zaman.
Şöyle gideceksin. Ya da tamam değil.
Nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Nereden?
Tamam tamam otur otur otur.
Böyle yüzü kurumuş.
Lan havlu.
Benim
Ama hala köpük var.
Gelip gidene kadar yüzüm kurumuş.
Yeter yeter. Açtık yapma köpek.
Arkadaşlar burnuma girdi.
Oy. Şimdi sulu tarafına geçiyoruz. Simay son artık. Tamam. Suya geçiyoruz tamam mı?
Hı.
Son. Batıracağım şöyle Simay'ı.
<laughs> Hayır, şimdi sen yapacaksın, ben sana.
Şimdi bunu boşaltıp geliyorum. Hayır. Hayır. Ben korkuyorum. Ben çok yapma. Yeter. Kafası ne lan?
Hadi suya geçiyoruz.
Suluya geçiyoruz. Hadi bunu boşaltıp sonuna geldik.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler.
İkinci turuna geçeceğiz. Hadi bay bay.
İkinci turuna geçeceğiz. Görüşürüz. Diğer videoya geçiyoruz.